Herkese merhabalar. Biliyorsunuz çok yakın bir zamanda Sığınak adlı albümümün 3. video klibi Taş Yürek sizlerle buluştu. Böylesine zor bir dönemde ve içimize kapanmış olduğumuz bir dönemde yepyeni bir video klibi sizlerle buluşturuyor olmak benim için çok büyük bir mutluluk ve heyecan veren bir durum oldu açıkçası. Taş Yürek'e gelecek olursak bu şarkıyı benimle buluşturan Birkan Şener'e öncelikle çok teşekkür ederim. Çünkü kendisi bana bu şarkıyı ilk dinletti. Aynı zamanda orkestra şefim. Birlikte sahne alıyoruz ve birlikte müzik yapıyoruz. O dönemlerde de Taş Yürek'i dinletmişti ve gerek sözü, şarkının gerek müziği beni çok etkiledi. Sonra bir araya gelip ufak bir demo yaptık. Şarkının sesinde nasıl durup durmayacağına baktık. Ve çıkan sonuç açıkçası beni mutlu etti. Taş Yürek tam benlik bir şarkıydı. Ve hepimiz heyecanlandık. Son dakikada albüme dahil ettik şarkıyı. Sözü Meral Turan'a, müziği ve düzenlemesi Birkan Şener ve Gökçer Turan'a ait. Biz bu şarkıda ilk defa bir araya geldik. Ama inanıyorum ki daha birçok şarkıda bir araya geleceğiz. Şarkının video klibine gelecek olursak, klip yönetmenimiz Mustafa Özen. Kendisine çok teşekkür ederim öncelikle böylesine harika bir klibi böylesine zor bir zamanda çektiği için. Çünkü gerçekten şu dönemde klip çekmek, bir araya gelmek, bir şeyler yapmak gerçekten çok zor. Biz Mustafa'yla 2014'te de bir araya gelmiştik. O zaman da bir şarkımın klibini çekmişti. Ve o zamandan tanışıyoruz. Şimdi de Taş Yürek vesilesiyle tekrardan bir araya geldik. Belki de beni en olduğum gibi ve doğal yansıtan kliplerden biri oldu Taş Yürek. Zaten izleyenler de görecektir. Mustafa Özen'e ve ekibine de ayrıca çok çok teşekkür ederim. Umarım her şey düzeldiğinde, bu zor süreci atlattığımızda daha nice güzel şarkıyla, daha nice güzel kliple yeniden buluşacağız. Şimdilik Taş Yürek sizlerle. Sonrasında da yeni klipleri sizlerle buluşturmanın heyecanını yaşayacağım. Yine her zamanki gibi. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sizleri seviyorum.